Gelen yok. Şaka gibi.
Yo yo var var var
Var var var.
Var var.
var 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 bitim var. Lan adam silahın üstüne atladı.
Atlar atlamaz vurdu ya.
Tarihsiz. Kanka ne yapıyorsun burada ya?
Öbürü
Lan ölmedi bu. Helal lan Asef. Burada gel, burada gel. Buradayım, seyfim gel. Sağ ol. Koru bizi Asef.
Arkadan tek.
Seni düdük.
Aha üç tane indirdim.
Toki'den mi geliyor sesler? Geliyorum, yavaş git. Evet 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 evet.
Bayağı yedi ya.
Hmm, sana mı denedi?
Bana denemedi.
Tamam. Sağına dikkat et. Bunlar kendi aralarında çatışıyorlar. Bir saniye bomba atıyorum, girme.
Aha da altı tane indirdim. Ama dur ya, bir tanesi yarım porsiyondu zaten.
Çok iyisin be hocam.
Gel Asef'im.
Bakalım hala orada. Aha kafa atmış oraya. Önümüzde önümüzde Asef Asef Asef. Asef eve gir eve gir Asef. Eve gir eve gir Asef.
Çok karışık hocam.
Eve gir eve gir. Kör oldum. Ağaç da var, ev de var.
Beş, ee, hocam. Bilmiyorum nasıl oynayacak.
Gösterme. Sağdan oynuyorum.
Sahnede dur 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 geliyorum. Hocam arkam geldi be. Ay salak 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 salak. Hocam bir kişi daha.
Sekiz buçuk etti böyle. Dokuz buçuk.
Nerede?
Burada yanımda hocam bir kişi daha dur.
Odada. Odada.
Ha.
Kim kimi koparıyor kendi payına amına koyayım.
Vallahi billahi. O neydi öyle ya? Canını yerim senin ya.
Eyvallah Asefciğim. Ya bunlar bizim için. Let's go. Şurada bir işaret şey var, ona gidelim gel.
Gidelim hocam. Hemen gidelim.
Ya yeleği mi hala bir level? O sıkıntı bir tek, başka bir şey değil.
Geliyor hocam bize buggy geliyor.
Gördüm gördüm sağda. Vur vur. Tekerlerini patlatsana Asef.
Ah be kızım Suat, ah be! Ali bas Ali!
Tekerlerini. Arka tekerlerini patlatsan tamamdır.
Hep ben miyim abi, gözünüzü seveyim ya.
Hocam mecbur almak zorundaydım.
Ya ya sıkıntı yok sıkıntı yok.
Canımı gördün mü?
Keyfine bak. Direkt öldü bu değil mi? Hah.
Hmm, tekti bu. Squat atıyor.
Oğlum benim be. Yok fişek de yok anasını satayım. Nereye düştü bilmiyorum.
A few moments later.
Aa dropçuk var önümde.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Ay, sağa bakarken kaza yaptım. Sağda da jip varmış. Keşke basmasaydım. Neyse.
Abi,
Buggy.
Bagi hocam.
Solda yattı yere. Oğlum ne
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
yapıyor bu? Kendini manyak etti. Arap Arap bu.
Tavala tava.
Vallahi bak ben dedim gelir diye. Geldi. Ananı sikeyim, kör oldum. Arabayı getir.
Durdu durdu.
Çok yedi lan. Vurdun mu? Lan Asef ya.
Vurdum vurdum.
Çok sıktıydım ona ya. Aha. Uzak. A, sen ne yaptın?
Sana mı dönüyor? Geliyorum.
abi sonunda
Bu bot ya. Şu uzaktan bir K N T deneyen var. Devam et bakayım. Bu sağdan bir yerden sıkıyordu. Şu sağdan bir yerden sıkıyordu.
Watch out!
Buralardan doğru mu hocam? Buralar.
Evet evet buralarda bir yerde olması lazım.
Two thousand years later.
Kaçmış kaçmış hocam. Toki yap.
Düşüyor burada. Tam sağında burada kal. Dur git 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 Asef git.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, onu.
Toki'ye kafa at Asef. Toki'ye kafa at. Toki'ye kafa at Asef. Ana binanın yanına. Bizim binaya. Açı alma, açı alma direkt. Bizim binanın yanına alma. Arkadan gir aynen. Bizim binada dur. Tamam.
Ulan ne sıktı adam ya.
Bomba atıyor.
Yok ben şurada iki benzin var, onları çekeyim. Ondan sonra gelirim Allah'ın izniyle.
Bizim çocuğu dışarıdan baydı herhalde. İçeri gir.
üç attı.
Takip et.
Bomba mı çekti?
O bomba çekti. Attı bomba. Tamam oyunu. Bu da baydı. Ulan bot kilimi çalıyor.
Kaldı mı adam?
Kaldı diye biliyorum.
Güzel.
Araba durum.
Three thousand years later.
Hocam e, he, o bizim o azmış tamam.
Bu eleman ne yapıyor? Orada bak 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 Allah'ını seversen kafayı yiyeceğim. Dur dur dur. Vardır belki. Bay, bu da bayıldı bak. Oha.
Hocam aman aman bayıl düşme. Öldü gerçi.
Yok Asef gözünün yağını yiyeyim. Öyle kolay mı la? Bizi beni küç... <laughs> Neydi? <laughs> Şey ne, ne diyordu? Beni öldürmek belki mümkün olabilir. Ama küçültmek asla.
He. Heh, heh. Tamam. Ya yine git ya hocam. Bir ihtimal. Yok mu? Çok ince bir şey gördüm ya.
Biri
Three thousand years later.
ya arabası patladı ya başka bir şey oldu. Birisi patladı. Ondan eminim.
Aa gidiyor.
Gördüm gördüm.
Ah be kızım Suat, ah be! Ali bas Ali!
Gördüm gördüm. Asaf arabaya geç. Ben bir enerji döneyim. Sen dön enerjini. Veriyorum sana. Verdim.
Nerede, buraya mı gitti adam?
Burada durmuştur. He. Gir buraya. Aa, bak burada durmuş. Evet. Dur burada. Nereye yattı o ipne?
Aa ışık seviyem azaldı. Bir dakika. Işık seviyemi hemen fullledim.
Ya
Yapmayın kardeşim.
yanlışlıkla yere yattım. Tamam tamam sıkıntı yok.
Niye yere yatıyorsunuz ya?
Yanlış. Turboya çok basma ya da şu aşağıdaki arabayı al istersen. Çok U C istiyor ya. bin U C, bin U C basıyorsun. Aha solda. Şu tarafta açıkta. Dön dön o tarafa dön evet. Heh, buradan sağ yap. Şu aradan sağ yapacaktın.
Tamam yaparız. Buradan yaparız. Sıkıntı yok.
Tamam tam sağ yap. Bu evlere girdi herhalde. Bakayım. Aa önünde önünde gidiyorsun. Tam düz git. Tamam. Devam et.
Aa, Skull'da da buggy kafa atmış Skull'a da.
Evet. Aynen hocam, ses var. Çatı ya.
Dur, acele etme. Acele etme.
Kesin.
Bombam yok, acele etme.
Yanıma gel istersen.
He iyi olur. Varsa versene.
Vereyim hocam, buyur.
Aşağıdan bir atayım.
Göster marifetlerini. Hocam bak şu benim yaptığımı yapsan alırsın biliyor musun adamı? Şöyle bak. Şöyle şuraya geleceksin hocam.
Adam öldü zaten, sıkıntı yok. Bunu ölmediyse diğerine kesin öldü.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Ben ne dedim sana?
<laughs> Önümüze kapı atmışlar.
Turbo basma ya.
Of vallahi delireceğim. Nerede bunlar ya? Aa çat şey Rozoktepe, Rozoktepe.
Abdullah Hoca beni duymuyor herhalde. Alo.
Eline hazır tut. Eline hazır tut.
Allah belanı vermesin. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.